Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Erkan Meriç ve Hazal Subaşı'ndan muhteşem görüntülerle Adını Sen Koy dizisinden kalma en güzel anılarla, en güzel anlarla, yeni videolarla yine sizlerle beraber. Muhteşem ikilini çok sevenler için özel paylaşımlar, özel görüntüler hazırlamaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni paylaşımlar, yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etseniz çok mutlu olurum. Yepyeni, en özel, en muhteşem görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın arkadaşlar.